Herkese merhaba, Borsa ve Ötesi programımıza hoş geldiniz. Bugün Yatırım Danışmanlığı Müdürümüz Mustafa Avcı ile beraber piyasa beklentilerini konuşacağız, faiz indirimlerinden bahsedeceğiz. Ee, siz de hoş geldiniz Mustafa Bey, İyisiniz umarım.
Teşekkür ederim, iyiyim. Hoş bulduk. Ee, sen nasılsın Arjin?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, şimdi çok yoğun bir gündem var, yine konuşacak çok şey var ama önce endeksle başlamak isterim ben açıkçası. Şimdi bu hafta Mustafa Bey, Borsa İstanbul'da siyasi gelişmelerle beraber çok ciddi bir e, satış baskısı gördük aslında. E, ve gündemdeki siyasi gelişmeler hala devam ederken sizin hem teknik anlamda hem de hani endeksle ilgili öngörüleriniz neler olacak, ne söylemek istersiniz?
Ee, şimdi e, biraz trend dikleşmişti aslında bakarsanız on bir bin beş yüze doğru giderken. Yani biz on bir bin iki yüzü kırdık diye seviniyorduk. Ama biraz bir miktar trend dikleşmesi vardı. Düzeltme vesaire satışları geliyordu.
Hı hı.
E, fakat bu siyasi gelişmeler biraz beklenti dışı oldu. Yani herkes on beşinde e, ki mahkemeye odaklanmışken ayın yanılmıyorsam ikisiydi galiba. İkisindeki e, bir mahkeme kararıyla sert bir kırılma oldu. E, haliyle e, fiyatlar sert kırıldı. Ve hızlıca elli günlük ortalama e, kırıldı. on bin altı yüz on bin yedi yüzden geçen elli günlük ortalama çabucak kırıldı. Peşine şimdi yüz günlük ortalama dediğimiz on bin üç yüz seviyelerine doğru e, destek bulmaya çalışıyoruz. on bin dört yüzlerde civarındayız. Yani yüz günlük ortalama teknik analizde çok önemli değildir ama yine de bakılabilecek bir değerdir. iki yüz günlük ortalamaya biraz daha bakarız biz. Yani on binli seviyeler daha önemli gibi. Ama şimdi en azından on bin üç yüzlerde birazcık destek bulduğumuzu söyleyebilirim. Ama buradan gelecek e, fiyat hareketi, bunların olası fiyat hareketi tepki şeklinde olacaktır. Yani iyi haberler gelirse, biraz tansiyon düşerse, siyasi belirsizlikler azalırsa önümüzdeki dönemde hızlı bir tepkiyle tekrar on bir bin civarını, civarını yani e, on bir bin, on bir bin iki yüzleri deneme ihtimalimiz var ama e, bu yine de biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Ama şimdilik bir kısa vadeli bir on bin üç yüz on bin dört yüzlerde bir destek bulduğumuzu söyleyebilirim. Ama henüz orta vadeyi şekillendirecek bir teknik görüntü yok.
Aslında ben de onu soracaktım. Yani endeksteki düşüş bir alım fırsatı yaratıyor mu yoksa daha temkinli bir duruş sergilemek mi mantıklı olur bu süreçte? Ama dediğiniz gibi hani on bin üç yüz on bin dört yüz arası sonrası için ne söylersiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim e, mali senaryo, ekonomik senaryoya bakarsak, yani ekonomik senaryoyu tekrar hatırlayalım. Faizlerin yıl sonuna doğru, yani Merkez Bankası'nın belirlediği Para politikası faizinin yıl sonuna doğru kırkın altına otuz altı otuz yediye doğru gelmesini bekliyoruz. Enflasyon patikasının da otuz beşlerden otuzlara doğru inmesini beklerken bizim piyasanın da on binlerden en azından on iki bin beş yüz on üç binlere doğru gitmesini bekleriz. En azından. E, fakat bu bizim normal şartlarda beklediğimiz bir şey. Şartlar normal mi? Şu anda şartlar normal değil. Yani ekonomi e, bilimi veya işte borsa, sermaye piyasaları sadece ekonomik donelere göre hareket edilen piyasalar değil. Bunu etkileyen bir sürü faktör var. Siyasi gelişmeler, hatta kim, çoğu insanın üzerinde çok durmadığı veya hesaplayamadığı jeopolitik riskler bile var. E, malum e, Suriye'deki olaylar, e, işte bölgedeki tansiyonun yüksekliği, e, Rusya'daki olaylardan hiç bahsetmiyorum. Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor zaten. Ama bölgedeki, güneydeki tansiyonun artışı da bizi etkiliyor. E, dolayısıyla burada hani sadece mali senaryoya göre gidemiyoruz. Muhakkak e, işin içine siyasetti, işte jeopolitik riskler de şunlar bunlar giriyor. Bunlar fiyatlamaları etkiliyor. Bunlar çünkü yatırımcının algısını etkiliyor. Yani burada fiyatları oluşturan aslında yatırımcının algısıyla alma satma isteği, fiyatlama dürtüsü oluşturuyor. Ee, ama tansiyon azaldığında borsanın yukarı doğru gitmesi gitmemesi için bir sebep yok. Çünkü öbür tarafta mali disiplin devam ediyor. Efendim enflasyon az da olsa aşağı geliyor. İstediğimiz kadar kuvvetli olmasa da patik aşağı yönlü. Faizler istediğimiz kadar olmasa da bir miktar düşmesini bekliyoruz. Bu aslında borsanın yükselişini destekliyor. Ve borsada fiyatlar da pahalı değil. Yani tarihi geçmişe baktığımız zaman birçok e, kalburüstü hissenin fiyatının pahalı olmadığını görüyoruz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Enflasyona karşı döviz bazlı neresinden bakarsanız mesela döviz bazlı grafiklerde iki yüz elli dolar sağlam bir destek olarak gözüküyor. Biz bunu yaklaşık bir, bir buçuk yıldır iki yüz elli doların altına çok inmemişiz. Burası sağlam duruyor. O da işte on bin üç yüzler civarı yapıyor. Altında bir iki yüz otuz dolar desteği var. Oranın altına hiç inmemişiz birkaç senedir. Ama ben iki yüz elli doları önemsiyorum. Yani on bin üç yüz on bin iki yüz bölgesi önemli bir destek gibi duruyor. Yani biraz öbür tarafın sakinleşmesini bekleyeceğiz diyeyim size.
Mustafa Bey, şimdi aslında az önce de söylediğiniz faiz e, tarafını konuşalım istiyorum. Yarın e, Merkez Bankası'nın bir faiz kararı var. Ve ben hani ufak araştırdığımda en son Matriks'in yaptığı ankette iki yüz baz puan, iki yüz elli ve üç yüz baz puan indirim beklentileri var. Yani farklı bir dağılım söz konusu piyasada ama yoğunlukta iki yüz baz puan üzerinde.
Hı hı.
Sizin hani öngörünüz nedir o noktada ve beklentiniz, hani piyasa etkisini nasıl bekliyorsunuz?
Yani ben de şöyle söyleyeyim. Ben ekonomist değilim ama yani ekonomistlerin yaptığı tahminler bana göre kıymetli. Çünkü herkes, herkes e, kendi işini yapmalı.
O yüzden ben burada faiz indirim tahmini yapmaktan biraz imtina ederim ama benim de üç yüz baz faiz indirim beklentim vardı. Fakat iki yüz yaparsa bile ben buna razıyım. Pas geçmemesini bekliyorum. Çünkü bazı e, borsacılar pas geçmesini bekleyen borsacılar da var. Ben pas geçmesini beklemiyorum. En azından bir iki yüz baz faiz indirim bekliyorum. üç yüz yaparsa sürpriz olur mu? Bana göre sürpriz olmaz. Çünkü e, Mart'ta yaşadığımız siyasi tansiyonla bu tansiyonu kıyaslıyorum. Mart'ta yaşadığımız siyasi tansiyonda borsa on bin sekiz yüzden sekiz bin sekiz yüze düşmüş. Yaklaşık iki bin puan kaybetmiş. Yani bu da yaklaşık yüzde yirmiden fazla bir değer kaybına uğramış. Faizler de kısa vadeli faizler, iki yıllık tahvilin faizi, hadi kısa vadeli bile değil, orta vadeli bir tahvil faizi otuz sekizden elli bire elli ikiye çıkmış. on dört puanlık bir faiz yükselişi olmuş. Şimdi geldiğimiz noktada düşüşün on bir bin iki yüzden başladığını varsayarsak geldiğimiz noktada bin puan aşağı indik. Yani yaklaşık tepeden aşağıya yaklaşık yüzde on düştük. E, faiz tarafında ise iki puan sadece yükseldi. Şu anda otuz dokuzdan iki yıllık tahvile yine bakıyorum. Burada bir sürü tahvil çeşidi var. on yıllığa da bakılabilir, şuna da bakılabilir, buna da. iki yıllık tahvil, hani bizim aktif tahvil benchmark diye tabir ettiğimiz tahvile baktığımız zaman iki puanlık yükseliş var. Bir de Mart'tan Mart'la şöyle bir kıyaslama daha yapabiliriz. Mart ayında kırk üçten e, faizler kırk altıya, hatta e, şeyiyle beraber, yani koridorla beraber kırk dokuza çıktı repo faizleri. Yani kırk üçten kırk dokuza çıktı hızlıca, hatta kırk iki buçuktan kırk dokuza. Oysa şimdi geldiğimiz noktada repo faizleri kırk üçte ve biz yüz puan mı iner, iki yüz puan mı iner diye konuşuyoruz. Yani faiz artışını beklemiyoruz. O yüzden bu deprem daha bir e, etkisi az gibi gözüküyor. Ama biraz jeopolitik risk fiyatlaması da var borsada. Sadece siyaset değil, biraz o tarafta var gibi geliyor bana. Yani o tarafı ölçmek zor. Jeopolitik riski, hani içerideki siyasi riski ölçmek zor olduğu gibi jeopolitik riski ölçmek çok daha zor. Yani biz borsacılar, tabirimi maruz görsün izleyenler bizleri. Yani bu tür risklere karşı oldukça kırılganız. Yani yüzüne e, ışık tutulmuş tavşan vaziyetine dönüyoruz. Çünkü burada gerçekten nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. En iyi yöntem kaçmak oluyor. Ama kaçamıyorsunuz da. Çünkü fiyatlar çok hızlı kırılıyor.
Evet.
Bu tür sorunlar yaşıyoruz. Hani ekonomik gidişata karşı tedbir alırsınız, dataları izlersiniz vesaire yaparsınız ama te, e, bu tür diğer gelişmelere karşı bir hazırlığımız yok. O yüzden bu da sistematik risk diyoruz biz buna.
Hı hı.
E, sistematik risklere maruz kalıyoruz.
Aslında tam da o açtığınız konu üzerinden bir şey soracağım size. Çünkü çok fazla oynaklık oluyor piyasada ani bir haber akışıyla beraber. Şimdi yatırımcılar piyasa düşerken bir panik satışı haline gelebiliyorlar, dönüşebiliyorlar. Ama mesela yukarı doğru giderken de bu sefer de fırsat kaçırma korkusuyla daha hızlı hareket ederken yine bir takım olumsuz senaryolarla karşılaşabiliyorlar.
E, piyasa zamanlaması dediğimiz bir şey de var. Bahsediyorsunuz da siz ama burada da yatırımcı sizce hani piyasanın yönünü nasıl takip etmeli? Elbette dediğiniz gibi siyasi gelişmeler belirleyici olamayabiliyor hani e, karar alımlarında, bilemiyor çünkü insan. Ama piyasada doğru zamanlama nasıl yakalanabilir sizce?
Yani bu anlamda doğru zamanlama yakalamak çok zor. Yani e, siyasetteki gelişmeleri yakından takip etse bile bir yatırımcı, yani oradaki öngörüleri çok sağlam olması lazım. Yani siyaseti de öngörmesi lazım, jeopolitik riskleri de öngörmesi lazım. Bunun için e, yoğun olarak dış politika uzmanlarını dinlemesi gerekir. Efendim içeride de siyaset uzmanlarını dinlemesi gerekir ama e, böyle bir dünya yok bana sorarsanız. Yani siyaset uzmanlarını dinlese bile yine oradaki patikayı tahmin etmekte zorluk çekebilir. Çünkü siya- siyaset çok rasyonel bir kulvar değil bize göre. Biraz da irrasyonel bir kulvar gibi gözüküyor. Yani biz umduğumuz gibi gitmiyor orada işler veya gitse bile siz ummadığınız zamanda ummadığınız şeyler çıkıyor. Jeopolitik riskler de böyle. Hani tansiyonu ölçüyorsunuz, biraz daha izliyorsunuz, dış haberlere bakıyorsunuz. İşte Suriye'de ne olmuş, şurada ne olmuş, burada ne olmuş ama yine de orada ölçemediğiniz şeyler var. Yani burada aslında psikolojik bir harp var. Yani basit bir e, tabir, herkes satarken al, e, herkes alırken sat. Ama bunu yapmak kolay mı? Hiç de kolay değil. Ama konjonktürel dalgalanmaları yatırımcı takip edebilir. Yani ekonominin e, faizlerin yüksek olduğu, ekonominin yavaş büyüdüğü zamanlarda e, bu dönemin geçici olduğunu, bir süre sonra konjonktür dalgalanmanın tersine döneceğini tahmin ederek e, bir miktar hisse senedi biriktirebilir yatırımcı. Yani kötü, evet, mesela yatırımda olan bir şirket, zarar eden bir şirket, e, zararın sebebini biliyorsanız ve bu zararın yatırımdan kaynaklandığı olduğunu e, ve bu zararın geçici olduğunu, yatırımlar bittikten sonra bu şirketin satışlarının karının artacağını varsayıp, varsayıp da bir e, şirkete yatırım yapmak gibi konjonktürel daralmanın da e, geçici olduğunu varsayarak işte e, bizim varsayımımız ne işte?
Sakin kalmak mı gerek?
Faizler aşağı geldikçe, enflasyon aşağı geldikçe büyüme oranları normalleşecek. Yavaş yavaş krediler açılacak. Yavaş yavaş ekonomi e, büyüme e, temposuna dönecek ve atıyorum iki bin yirmi altı yılında biraz daha şirketler iyi kar edecek. Borsa biraz daha yukarıda fiyatlayacak vesaire vesaire. Hani iyi senaryoyu bunu, bunu böyle anlatıyoruz. E, dolayısıyla yani yatırım yapma zamanları da işte e, şeylerin olduğu, daralmanın olduğu, şirketlerin az kar ettiği zamanlarda yani biraz burada karşıt yatırımcılık, e, karşıt yatırım fikri oluşuyor. Bu tabii ki yani bu konjonktürel daralma siz hesaplarsınız bir yıl, üç yıl sürer. Canınızı okur ayrı konu ama yani işte o yüzden de biraz çeşitlendirme de gerekiyor.
Evet.
Çünkü umulmadık işler oluyor.
Hı hı.
Yani açıkçası benim bugün için hani sorular bu kadar ama sizin hani ekstra eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mıydı Mustafa Bey?
Valla benim gördüğüm dış ortamda sıkıntı yok. Dış ortam fena gitmiyor. Yani özellikle Amerikan dolarının yurt dışındaki değeri, altın fiyatları vesaire o tarafta fena değil. Senaryolar çalışıyor. Biz içeride biraz işte belirsizlikleri yükseltmiş durumdayız. Yani yatırımcının orta vadeli yatırım yapıyorsa, yatırım kararı veriyorsa kesinlikle biraz daha soğukkanlı olmasını e, ve dirençli olmasını e, tavsiye ederim. E, aksi halde buradaki doldur boşaltlarla e, mümkün değil, baş edemez. Ki şu anda emek yoğun değil de bir teknoloji yoğun bir e, dönemdeyiz. Yani bir haber geldiğinde siz daha tuşa basamadan, uygulamanızı açıp hesabınıza giremeden fiyatlar dalgalanıyor. Çünkü bir sürü algoritma, bir sürü mekanik, e, algoritmik sistemler sizden önce zaten o fırsatı alıyor, satıyor. Ama bunlar kısa vadeli. Yani bu algoritmalar, e, yatırımcılar yanlış anlamasın bizi izleyenler, bu algoritmalar trendi belirlemiyor. Bu algoritmalar günlük dalgalanmaları belirliyorlar. Ona kesinlikle günlük işlem yapan yatırımcılara da tavsiyem, kesinlikle algoritmalar günlük fiyatlamaları etkiliyor. Ama trendleri belirleyemiyor. Trendler daha çok orta vadeli, işte efendim biraz daha güçlü şeylerle oluşuyor. Yani rüzgar esebilir arada bir ama iklimi rüzgar iki günde rüzgar esti diye iklim yazdan kışa dönmez veya kıştan yaza dönmez yani. İklim değişikliği o kadar kolay bir iş değil. Yani yağmur yağdı diye kış mevsimi geldi diyemeyiz. Daha henüz e, sonbaharın daha ilk günlerindeyiz. Yani buna benziyor bu iş. O yüzden finansal iklimin de çabucak bozulup e, şey olmasını beklemeyiz ama e, yine de dalgalanmalar olacak, olmaya devam edecek. Mekanik sistemler olduğu sürece biraz daha bunların dalga boyu artıyor. Algoritmalara karşı biraz daha dikkatli olmak lazım. Bunların korunma yöntemleri de var ama e, bunlar uzun hikaye biraz. E, belki bir gün konuşuruz bunları da.
Tabii ki. Daha çok yayınımız olacak zaten sizinle Mustafa Bey.
Evet, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz cevaplar, bilgiler çerçevesinde.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izleyen, dinleyen herkese de çok teşekkür etmek isteriz buradan. Son bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi herkese e, bol kazançlar dileyim. E, başka da diyecek bir şey bulamıyorum şu anda.